Benim güzel ailem, günaydın. Bugün burada Datça Marina'nın hemen en köşesinde uyudum. Güzel bir istirahat ettim. Kahvaltı yapacağız. Bugün eski Datça'ya gideceğiz. Size orayı tanıtacağım bu bölümde. Dünkü bölüm biraz yorucu geçti sanki ilk gün. İyi geldik aslında ama o nedense Marmaris Datça arasında takılı kaldık. Neyse, sağlık olsun. Bu bölümde eski Datça'ya gideceğiz. Buradaki işimiz bitti. Yolumuza devam edelim. Yolumuz daha çok uzun. Amcacığım günaydın.
Günaydın.
Elimi yüzümü yıkayabileceğim bir yer var mı? Böyle çeşme dışarıda.
Şurası tuvalet var.
Nerede abi? İçeride mi? Teşekkürler abi, sağ ol. Adam kral. Çok iyi oldu. Ben tam şu uç kısımda kaldım. Orada ufak bir yarım adası daha var ta ileride. Daha demin çöp attığım yerin karşısında hemen. Sonrası Datça buradan böyle başlayıp devam ediyor. Yani şöyle görmüş olduğunuz gibi ufak bir kasaba gibi diyeyim. Balıkçı restoranları var hemen şu tarafta. Güzel bir yer. Beğendim ben. Gerçekten kendine has, özgü bir atmosferi var. Benim hoşuma gitti açıkçası. Şimdi bu eski Datça'ya gidelim. Orayı sizlere anlatayım. Can Yücel'in de evinin olduğu yer. Hep beraber gidip görelim bakalım nasıl bir yermiş. Burada atamızın olduğu heykelin hemen yanında ufak bir kent meydanı gibi bir yeri var. Burada da bir el tıraşlamışlar böyle. Betondan yapmışlar. Mermer. Aynen mermerden daha doğrusu. Betondan değil. Şurada çok güzel bir El işçiliği var. Şurada hemen sol tarafta kitap satıyorlar. Şu tezgahta. Akşam burayı keşfetme zamanım oldu. Sizlere de böyle boşken sabah sabah güzel güzel anlatmak istedim. Çocuklar burada top oynuyorlar akşamları. Cıvıl cıvıl oluyor. Anneleri de şöyle gördüğünüz kafeteryalarda oturuyorlar. Burada böyle plaj başlıyor. Plaj başladıktan sonra da balıkçı restoranları ile beraber devam ediyor. Hemen şöyle balıkçı restoranlarını çıktıktan sonra bir sokak üstte normal ufak bir çarşısı var böyle. Yaklaşık bu mevkiden bu yol üzerinden devam edeceğiz Eski Datça için. 3,5 kilometre falan uzaklıkta. Hemen şurada bir güzel sabah yürüyüşü yapalım. Umarım sular soğuktur. Oh, güzel.
Güzel bir şey yazmıştı ama keşke hatırlasaydım.
Merhaba, günaydın.
Belki bizi izleyenler arasında o mesajı görenler vardır. Bence mutlaka bir paylaşırlar.
Ne kadar?
Bakalım, bekleyelim. Şimdi bir başka konu Cuma günü yıl dönümüydü.
4,5.
15 Temmuz 2016'daki darbe girişiminin. Burada da konuştuk, uzun uzun konuştuk.
Şöyle vereyim abi.
Biliyorsunuz iktidar CHP'li vekillere o akşam neredeydiniz sürekli soruyorlar.
Teşekkürler.
Gel Can Yücel'e gidelim.
Marketten su aldıktan sonra abilerle tanıştım.
Can Yücel'e, Can Yücel'e gidelim.
Nereye gidiyorsun dedi. Nereye geziyorsun? Can Yücel'in mezarlığı da burada dedi. Hatta ben direkt Eski Datça'da sizin evini gösterecektim ama mezarlığını da göstermek nasip oldu. Abiler sağ olsun biliyorlarmış. Şimdi beraber yürüyoruz mezarlığa doğru.
Can Baba'nın mezarı buraya arkadaş.
Can Baba'nın mezarına geldik. Ali abiyle beraber sağ olsun getirdi. Can Yücel'in de mezarlığını görmek nasip oldu.
Datça tabelası karşıladı. Arzu Market'ten hemen sola dönünce Datça'ya çıkacağız. Oradan da bir 400-500 metre bir yürüme mesafesi var. Muğla ilinin Datça ilçesine bağlı olan bir mahalle Eski Datça. Yaklaşık 11. yüzyıla kadar uzanmakta tarihi. Buranın en eski bir yerleşim yeri olan en eski yeri. Böyle çok güzel ara sokakları var, dar. Böyle sessizken, sakinken yakalamak istedim. Tam da istediğim gibi oldu. Merhabalar, günaydın.
Merhaba, günaydın.
Şu kedinin diğer gözü.
Gördüğünüz gibi burada hep restoranlar, kafeler falan var. Can Yücel'in evini bulacağız şimdi. Birazdan birine sorarız.
Can Yücel'in evi o tarafta.
Nerede teyze?
Yanlış gidiyorsun. Gel.
Sağ olasın. Derken teyze şimdi biliyormuş, o yardımcı olacak bize.
Ha, şu aradan girecek.
Şu sağ taraftan mı teyze?
Ha, bu ara.
Teşekkürler, çok sağ ol. Zaten hemen şurada Can Yücel Sokak yazıyor. Evleri de çok güzel ya. Hoşuma gitti gerçekten. Çok güzel bir yer.
Sanırım bu tarafta ya. Can Yücel'in evi burası. Bir buraya kadar geldik. Can Yücel'in binlerce kez açmış olduğu kapıya da dokunalım. Buralara kadar geldik. Ha öyle yürüyorum valla. Nereye gittim ben de bilmiyorum. <laughs> Ama nedense hep güzel yerlere çıkıyor. Gerçekten.
Şurada bir istirahat edelim. Eski Datça'dan çıktım. Saatte 9.42 oldu. Yeni bir rota planlıyorum. Harita map üzerinde kaydetmiştim zaten. Bir gözden geçiriyor. Bu bölümde böyleydi. Eğer beğendiyseniz beğenme tuşuna, yorum atmak isterseniz de çok sevinirim. Abone değilseniz de abone olursanız bana bu gezimde çok büyük destekçi olursunuz. Ailemize şimdiden hepiniz hoş geldiniz. Görüşürüz.